Yoğun bir yıl geçiren Burak Özçivit ve Fahriye Evcen, ilk boş günlerinde baş başa takıldı. Normalde hep oğulları Karan ile beraber gezen çifti yalnız gören hayranları şaşkınlıklarını gizleyemedi. Ayrıca ikilinin her zamanki gibi uyumlu giyimi beğeni topladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 2017 yılında evlenen Burak Özçivit ve Fahriye Evcen, 2019 yılında ise oğulları Karan'ı kucaklarına almışlardı. Sık sık Karan ile beraber görüntülenen çift uzun bir süre sonra ilk kez baş başa objektiflere yansıdı. Şimdilerde Fahriye Evcen Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde yer alırken eşi Burak Özçivit ise 3 sezondur Kuruluş Osman dizisiyle ekranlarda. Yoğun iş temposu nedeniyle beraber vakit geçirmeyen çift, izin günlerini değerlendirdi. Bir alışveriş merkezinde görüntülenen çift spor mağazalarını dolaştı. Muhabirlere, eksiklerimizi tamamlamaya geldik, demekle yetinen çift alışverişlerine sessizce devam etti. Çiftin uyumu ise beğeni topladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.